Özcan Arkan ben. Arkan Grup Sağlık Ürünleri A Ş'nin C E O'suyum. Biz bebek bezi, hasta bezi gibi yetişkin ve çocuk ürünleri üreten ve aynı zamanda ihraç eden bir firmayız. Ben bin dokuz yüz seksen üç Ağrı doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini bitirdim. Sonra muhasebe, finans, yüksek lisans, sayısal yöntemlerde doktora yaptım. Üç çocuk babasıyım. Bir kız, iki erkek. Arkan Grup olarak biz otuz yıllık bir aile şirketiyiz. Ben yirmi yıldır bu şirketin içerisindeyim. Şirkete öğrenciyken, üniversitedeyken satış danışmanı, plasiyer olarak girdim. Daha sonra iki bin altı yılında mezun olduktan sonra bebek bezi hattının ilk satın almasını yaparak şirketimizin sanayi tarafının kurucusu benim. Bebek bezi üretimiyle başladık. Yaklaşık iki yıl üretim müdürlüğü yaptım. İki yılın sonunda ihracat departmanına geçtim. İhracat müdürü olarak şirkette görev aldım. Yaklaşık on yıl boyunca. on yıl içerisinde kırk ülkeye ihracat yapar duruma geldik. Yani sıfırdan kırka çıktık, öyle söyleyeyim. Hatta şirket cirosunun yüzde yetmiş beşini ihracattan elde eder konuma getirdik. iki bin on sekizden bu yana da şirketin C E O'su olarak görev yapıyorum. Şirketin tüm birimlerinden sorumluyum C E O olarak. Biz bahsettiğim gibi biz bebek bezi, hasta bezi, yani bebek ve yetişkin hijyenik ürünleri üretiyoruz. Genel olarak bizim sektörümüzün geleceği birbirine zıt iki farklı trendle gidiyor. Birincisi, dünyada hem bizim ülkemiz hem de potansiyel pazarlarımızda bebek nüfusunda bir azalma var. Yani pazar sayı olarak aslında düşme trendinde ama ailelerin, insanların çocukları için harcama bütçeleri artıyor. Dolayısıyla bebek bezi üreticisi olarak, bebek ürünleri üreticisi olarak daha nitelikli ürünler üretmeniz gerekiyor. Biz de bu konuda güzel çalışmalar yaptık. Hem Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ile hem Medipol Üniversitesi ile iki tane güzel ürün geliştirdik. Çocuk idrarından bazı hastalıklarını tespit etmeye dönük, işte idrar yolu enfeksiyonu tayininde kullanılan bebek bezi Pine Smart ya da çocuklardan orta akım idrar almaya dönük geliştirdiğimiz PineMed ürünü. Bu iki ürün bebek bezi sektöründe geliştirdiklerimiz. Bunun dışında bir de yetişkinler için yatırımımız oldu. Tabii yetişkin pazarı ise bebek bezi pazarının tam tersine dünyada hızlıca yaşlanan bir nüfus var. Biz de geçen sene bununla ilgili bir yatırım yaptık. Şimdi yetişkin grubuna, yetişkin bezleri grubuna ciddi yatırımlar yapıyoruz. Aynı zamanda bebek bezi bebekler için işte emzik, biberon, beslenme, çocuk gelişiminde ihtiyaç duyulan yeni bir ürün grubu geliştiriyoruz. Pine Natura isminde. Bu da önümüzdeki ayın sonunda piyasaya sunulacak. Üst düzey yönetici diyorsak, C E O diyorsak bence birincil özellik liderlik. Yani liderlik çok önemli bir kavram. Dolayısıyla insanları, daha doğrusu lideri, C E O'yu bir takım lideri gibi düşündüğümüzde o takıma ilham verme, onları yönetme, onları motive etme, liderlik bir numaralı özellik bence olması gereken. Stratejik düşünme çok önemli. Kesinlikle stratejik Düşünüyor olabilmesi gerekiyor üst düzey yönetici adayı birinin. Çünkü siz yeri geldiğinde bir adım geriye çekilip fotoğrafın bütününe bakabiliyor olmanız gerekir. Detaylarda boğulursanız stratejik karar veremezsiniz. Hani karar verme, stratejik karar verme ya da taktiksel karar verme diye ikiye ayrılır ya. C E O'ların, üst düzey yöneticilerin daha çok stratejik karar veriyor olması gerekir. Bence üçüncü önemli özellik ise değişime ayak uydurma. Dolayısıyla zaman geçiyor, insanlar geçiyor, çevresel koşullar değişiyor. Günümüzde değişim daha hızlı. C E O'ların hızlı bir şekilde değişime ayak uyduruyor olabilmesi gerekir üst düzey yöneticilerin. Ağ oluşturma, yani network açısından büyük bir önemi var. Çünkü siz o platformun içinde farklı sektörlerden sizinle benzer düzeyde insanlarla bir araya geliyorsunuz. Network tarafı çok önemli. Bilinirliğe çok önemli bir katkısı var bunu. Bilinirliğinizi arttırmaya dönük bir, bir etkisi oluyor bunun. Aynı zamanda hani iş bağlantısı yapabiliyorsunuz. S T K'ların içerisinde tanıştığınız insanlarla bir iş bağlantısı kurabiliyorsunuz ya da kendinizle paralel ya da tamamlayıcı sektörlerle iletişime geçebiliyorsunuz. İtibar, görünürlük, bunlar çok önemli bence. Aynı zamanda S T K'da bunlar da oluyor. Tabii şu da var, yani biliyorsunuz o şirketler de, organizasyonlar da aslında toplumun bir parçası. Sosyal sorumluluk da olması gerekiyor. Sosyal sorumluluk tarafı, yani herhangi ticari amaç gütmeden sosyal sorumluluğa dönük de bir işleviniz olması gerekiyor. Bence S T K'ların bunda da önemli bir katkısı var üst düzey yöneticilere. Nihayetinde lobicilik faaliyeti. Çünkü her sektörün problemleri var. S T K'lar benzer problemleri yaşayan insanların bir araya gelerek yetkili mercilerde bu problemleri çözmeye dönük girişimlerde bulunmasına katkı sağlıyor. Ve ben hani S I O P özelinde de S I O P'un tabii çok daha yeni bir kuruluş. S I O P'un da bu alanlarda daha çok aktive olması gerekiyor. Daha çok çalışmalar yapması gerekiyor ki yapıyor da, ben daha iyi olacağını da düşünüyorum. Ben atasözü müdür bilmiyorum. Yakın bir zamanda vefat etti. Süleyman Demirel'in bir sözü vardır. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurutulmaz. Bu sözü çok severim. Çünkü ne olursa olsun başarılarımız önemlidir ama bizim her zaman onu ileriye taşımamız gerekiyor. Yöneticiler olarak geçmiş başarılarla övünmek yerine geçmiş başarı başarıldığı anda bitmiştir. Önümüze bakmak gerekiyor. Bunu da hep tekrarlarım yani. Ben hep kendimi teraziye koyduğumda, yani yönetim kurullarında hep şunu derim. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurutulmaz. Dünkü bütün başarılarım dünde kalmıştır. Önümüze bakıyoruz. Bundan sonra bu şekilde davranacağız diye böyle belirtirim. Bu şekilde hareket ederim.